Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün etkinlik yapacağız. Ee, bunu böyle yapacağız. Bunun içine su dolduracağız. Böyle yapacağız. Bekleyeceğiz birazcık. Sonra bu böyle duracak. Şimdi yapıyoruz. Malzemelerimiz bir bardak, bir de kart. Kullanmadığınız bir kartınız varsa yapabilirsiniz. Şimdi suyu doldurdum. Doldurdum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Doldurdum. Şöyle koydum. Arkadaşlar oldu. Bakın. <gasps> Oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Hepinize bay bay. Deneyin. Doğru. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.